Arkadaşlar merhaba. Bu hafta Galata Köprüsü'ndeyiz. Galata Köprüsü İstanbul'da Haliç üzerine yapılmış Karaköy'le Eminönü'nü birleştiren köprüdür. bin dokuz yüz doksan dört yılı Aralık ayında tamamlanarak hizmete girmiş olan ve günümüzde hizmet vermekte olan Galata Köprüsü dört yüz doksan metre uzunluğunda ve seksen metrelik kısmı açılabilen bir baskül köprüdür. Dünya üzerinde tramvay geçen ender baskül köprülerden birisidir. Galata Köprüsü'nün biraz tarihine bakarsak, Haliç'i birleştiren ve Galata Köprüsü olarak bilinen ilk köprü bin sekiz yüz kırk beş yılında inşa edilmişti. Bu köprü bin sekiz yüz altmış üç, bin sekiz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz on iki yıllarında yenilenmiş. bin dokuz yüz on ikide inşa edilen birinci ulusal mimarlık akımı tarzındaki köprü şehrin simgelerinden birisi olmuştur. Şehrin sembolü olan Galata Köprüsü bin dokuz yüz doksan ikide yanmış ve adı tarihi Galata Köprüsü olmuştur.
Abi hoş geldiniz. Buyurun abi.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkürler.
bin beş yüz iki bin beş yüz üç yıllarında bölgeye ilk kalıcı köprüyü yapma planları girişimi ikinci. Beyazıt döneminde yapıldı. Sultan ikinci. Beyazıt, Leonardo da Vinci'den bir tasarım yapmasını istedi. Leonardo da Vinci padişaha bir Haliç Köprüsü tasarımı sundu. Bu tasarımda köprü tek açıklıklı iki yüz kırk metre uzunluğunda ve yirmi dört metre genişliğindeydi. Yapılmış olsaydı dünyadaki en uzun köprü olacaktı. Leonardo da Vinci'nin gerçekleştirilmesi teknik olarak imkansız olan köprü tasarımı padişahın da onayını alamayarak rafa kaldırıldı. İlk modern Galata Köprüsü bin sekiz yüz kırk beş yılında Sultan Abdülmecid zamanında annesi Bezmi Alem Valide Sultan tarafından yaptırılmış ve on sekiz yıl kullanılmıştır. Köprüye Cisri Cedid, Valide Köprüsü, Yeni Köprü, Büyük Köprü, Yeni Cami Köprüsü, Güvercinli Köprü adları takılmıştır. Ve çok dikkatinizi çeken köprü altındaki Kafe ve restoranlar kısmı da iki bin üçte açılmıştır. Arkadaşlar, bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olunuz, yorum bırakınız ve like bırakmayı da unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.